Merhaba dostlar, ben Crypto Aty'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, e, BitOasis borsası e, Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye özel kayıt olan herkese yetmiş beş T L dağıtıyorlar. Bu yetmiş beş T L kişi sayısı sınırlı arkadaşlar. Burada belirtmemişler. Merhaba Türkiye'de bir etkinlikleri var. E, BitOasis borsası arkadaşlar, Ryan gibi Orta Doğu borsası e, Türkiye'ye yeni geldiler. Bunlar muhtemelen airdroplara daha fazla devam edecektir. Ben yakın takibi aldım. Şimdi biz bu e, BitOasis borsasını Telegram grubumuzda, Telegram sayfamızda, duyuru kanalımızda paylaştık. Telegram'dakiler tabii ki daha öncelikli aldılar. Çünkü YouTube'a biraz daha geç atıyorum videosunu. Şimdi arkadaşlar siz de Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Ee, biz arkadaşlar karşılıksız airdroplar paylaşıyoruz. Ee, araştırıyoruz. Bulabildiğimiz airdropları arkadaşlar da bize atıyor. Grupta paylaşıyorlar. Biz de bulursak e, biz de kendimiz paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, BitOasis'ten yetmiş beş T L'yi nasıl alacağım? Şimdi öncelikle BitOasis borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar şimdi doğrula butonu gelecek. Şimdi doğrula butonunda sizden e, T C kimlik kartı, selfie, ikamet adresi, yani klasik e, K Y C için istenilen belgelerden var. Bu belgeleri doldurduktan sonra kimi arkadaşlara üç gün içerisinde cevap geleceğini, kimisinde beş dakika içinde, kimisi ise direkt e, beş dakikada onaylanıp parasını çekti. Peki bu parayı e, nasıl çekti bu arkadaşlar? Arkadaşlar şöyle de bir şey var. E, bu yetmiş beş minimum çekim tutarı bankaya yüz T L'ymiş. Ee, üzerine yirmi beş T L atıp çekmiş arkadaşlar. Bak burada karşılıksız yetmiş beş T L diyor. Benim henüz daha doğrulamadım. Ee, direkt doğrulamadan size videosunu attım göstermek için. Ee, buradan arkadaşlar şu an sadece Bitcoin, Ethereum ve X R P var borsada. Onun haricinde e, bir coin yok. Bunlar ileride eklenecektir. Zaten Orta Doğu borsaları genelde bu şekildedir. Sağlam coinleri koyarlar. Yavaş yavaş da yük çoğaltırlar. Her önüne gelen coin'i listelemiyorlar. Eee Burada ayrıyetten arkadaşlar şöyle göstereyim. T L yatırıp çekebiliyorsunuz. B T C, Ethereum, X R P falan da yatırıp çekebiliyorsunuz. Bize direkt yetmiş beş T L çekilebilir bakiye verecek. Bunu para çek sekmesinden çekeceksiniz arkadaşlar. Bu arada referans soran arkadaşlar oldu. Referans olayı yok arkadaşlar. Referans linki falan yok. Direkt sitenin linkini paylaşacağım. Yani herhangi bir referans ödülü ve referans linki yok. Ama borsayı yakın takibi alacağız. Şöyle e, borsanın Twitter hesabını falan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter'dan da borsanın hesabını takip edebilirsiniz. Şöyle bakayım bir. Aynen. Şurada BitOasis Türkiye var. E, zaten kaydolun, hesabınızı doğrulayın. yetmiş beş T L kazanın. Türkiye'ye geldikleri için Türkiye'ye yeni gelmişler arkadaşlar. Merhaba Türkiye. yirmi iki Şubat'ta gelmişler. İlk tweetlerini e, yirmi iki Şubat'ta aç atmışlar. E, erken erişim lansmanı yapacağımızı duyurmaktan büyük heyecan duyuyoruz diyor. Hatta şöyle bir likelayalım biz de. E, yol haritasına bakalım.
Ee, Türkiye lansmanını iki bin yirmi ikide Türkiye lansmanı yapıldı. Ee, neden Orta Doğu borsalar Türkiye'yi tercih ediyor? Arkadaşlar Türkiye'de kripto para kullanıcısı çok. Buradan dünyaya, Avrupa'ya açılmak istiyorlar. Rain Türkiye örneğinde var. Rain Türkiye'nin de bir yeni videosunu paylaşacağım. Ee, şöyle takip ettiği kişilerden zaten Orta Doğu borsası olduğunu e, görebilirsiniz. E, Bit Oasis'inde. Ee, sizden ricam arkadaşlar, kanala abone olun. Twitter'da da beni takip ederseniz sevinirim. Videolarıma da like atarsanız çok mutlu olurum. P M X ile alakalı yeni videolar gelecek. Beklemede kalın arkadaşlar. Diğer borsalarda da airdroplarda da direkt e, gördükçe paylaşacağım. E, Lunar Crash ile alakalı güncel bir video çekeceğim. Lunar Crash'i saldım tamamen bazı sebeplerden dolayı. E, sizden ricam like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.